Yepyeni videom hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire Dünyası'ndan Vasiyetname arkadaşlar. Yepyeni bir video ve yepyeni bir içerikten karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Beni soracak olursanız mükemmelim arkadaşlar. Canlar biliyorsunuz ki bir çekiliş yaptık ve Apo kardeşimize çıktı. Şimdi de ondan hesabı istedim. Kardeşimin izin müsaaden varsa hesabına geçeyim. Hem elmas yüklerim, istiyorsan da bir elmas harcama çekelim dedim. Tabii olur abi dedi. Ben Lamborghini istiyorum dedi. Lamborghini alırsan güzel olur dedi. Şimdi sözde beraber çekecekti de ben dedim sürpriz olsun. O bizi bir yere girelim alalım dedim. <laughs> Lambo büyük ihtimalle bizi fazla da uğraştırmayacak arkadaşlar. Böyle basmadan önce ve böyle videoların gelmesini ve böyle çekilişlerin gelmesinin devamını istiyorsanız arkadaşlar mutlaka bir kanala abone olup videoyu beğenin gençler. Bir de güzel de bir yorum yaparsanız gerçekten tadından yenmez arkadaşlar. Hepinizi ayrı ayrı çok çok seviyorum. Bütün destekleriniz için tekrar teşekkür ederim ve like'lara, abonelere bastığınıza göre biz artık 300'e bir basalım gençler. İnşallah bizi fazla uğraştırmaz, hızlı verir, güzel şeyler verir. Hesap şanslı mı değil mi hiç bilmiyorum. Hadi ver oğlum bir tane. Ver bir tane. Bir tane ver lan. Oo! <laughs>
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Ha. Vay mükemmel. Şunun hemen böyle bir videosunu çekelim arkadaşlar. Çünkü bunları ekrana ekleyeceğiz. Bir tane daha basalım. Bakın. Oy! Oy! Yeter lan. Emoji memoji. <laughs> Başka araç ver bize. Hadi ver. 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 Kırmızıyı verseydi güzel olurdu. Vay vay. Oğlum çok şanslı hesapmış lan. Benimki de bile bu kadar hızlı çıkmadı. Bir 300 daha basalım arkadaşlar. Hadi. Ver oğlum. Ver oğlum. Oy! Kırmızı de aldık. Oy. Efsane arkadaşlar. Efsane. Mükemmel. Mükemmel. Hemen bir 300 daha basalım. Bence gerek yok arkadaşlar o kadarını. Şurada böyle tek atmaya çalışacağımız bir şey yok mu? Süper kahramanı vermez bize. Şuradan bir 30 basalım bakalım ne verir. Atarsa bir evi çok güzel olur. At bir evi. Yok lan verme. Bunu da bir Lamborghini'ye basalım. Bir de bir tane daha veriyormuş var ya.
Tamam. Görüyorum hareketlerini.
Şaşırmam bu arada.
Güzel. Burada da 83 parçamız oldu. 83 parça araç alamıyoruz maalesef. Kardeşim burada kendine silah kutusu mu alır, bir şey mi alır bilmiyorum. Ama çok güzel araçlara denk geldik arkadaşlar. Şöyle de bir hesabı hemen kısadan göstereyim arkadaşlar. Hesap güzel yani, öyle boş bir hesap değil. Şöyle göstereyim canlar. Bir şey gördüm sanki. Vay, bu varmış, çocuk takmıyor ya bir de. O baya güzel ya hesap. Şaka maka bir yana dolu hesap. Bir de bana şey yazmış. Abi güzel bir kombin yap da bizi
Abi cam da benziyor.
çok bot görmesinler diye.
Cam da benziyor.
Kardeşim hesabın gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan kardeşim benim. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini de <clears throat> istiyorsanız mutlaka ne yapıyorsunuz? Abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.